Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte etkinliklerimizi göstereceğiz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, Covid olduğundan beri, yani pandemi çıktığından beri Taha ile yaptığımız etkinlikleri sizlerle paylaşacağız. Değil mi anneciğim?
Evet. Evet.
Bayağı birçok şeyler yaptık değil mi paşası?
Evet.
Hadi bakalım anneşim. Aç bakalım etkinlik dolabını, neler varmış.
Hemen coşmaya başladılar.
Evet, kitap ayracımız var burada ama önce size göster bakalım bir. Taha çok küçüktü, yedi sekiz aylıkken, bir yaşındayken, iki yaşındayken yaptığı resim sayfası, resim defteri sayfaları. Şöyle kısaca gösterelim size. iki bin on sekiz, neredeyse üç yıl önce.
Evet.
Paşa, Mart doğum gününde yakınmış.
Hmm.
Allah'ım çok tatlıymış paşası.
Evet.
Bunları unutmuşuz, bayağıdır bakmamıştık.
Evet.
Evet, şöyle bakalım.
Bakalım bakalım. Ayıcık.
Küçücüktüm. Bak burada bir rakamını öğretmiştim ben sana.
Evet. Ama sıfır yapamamışım.
Olsun. Aa, robot mu yapmış? Yok, tavşan yapmışım burada.
Evet.
Aferin sana.
Araba yaptım.
Tobot. O zamanlar Tobot'u çok izliyordun değil mi paşam?
Evet.
Hadi bakalım anneşim. O önceki yaptıkların. Şimdi yenilerini gösterelim. Biraz önce gösterdiğimiz kitap ayracımız.
Evet.
Evet. Bunu da şöyle gösterelim arkadaşlar.
Yaşlı dedeler için.
<laughs> Evet anneşim. Yaşlılar için Yaşlılar Haftası'nda Taha ile yaptığımız sakalımız.
Merhaba.
Merhaba Taha'cığım, nasılsın?
İyiyim.
Çok yakışıklı oldun dede olunca da.
Evet.
Bunun bir ara fotoğrafını paylaşırız değil mi arkadaşlarımızla?
Evet.
Gösterelim başkalarına. Size şöyle gösterelim. Bayağı bir etkinliklerimiz var burada şöyle.
Gördüğünüz gibi iki tane maskemiz var.
Gördüğünüz gibi. Evet.
Bu ikisini de biz yaptık.
Evet. Taha'nın Büşra öğretmeni vardı. Bunu Büşra öğretmeniyle yaptılar. Bunu da Taha ile beraber yaptık. Değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi bakalım. Diğerlerini de gösterelim. Ne yapmıştık?
Kardan adam.
Kardan adam. Bunda süper akvaryum yapmıştık değil mi anneciğim?
Bu bir köpek balığı. Bu da bir ahtapot. Bu da bir balık.
Evet. Evet, hadi bakalım.
Evet.
Şöyle gösterelim. Taha biraz daha küçüktü o zaman. Kreşimize gitmiyordu pandemiden dolayı. Taha'ya sayıları birazcık küçük öğretmek için küçük rakamlarla başlamıştık. Pizza yaptık. Pizzaya sayılar yazdık. Şöyle de gösterelim. Dilimler yaptık. Taha dilimleri sayılarına göre yerleştirmişti değil mi paşam?
Evet. Evet.
Peki neredeydi?
İki burada.
Evet. Şöyle gösterelim.
Dilim olarak. Siz de çocuklarınıza bu şekilde saat yapıp ya da pizza yapıp değişik şekiller yapıp sayıları öğretebilirsiniz. Başka neler var? Çok çok şeyler var. Bu neydi?
Mesela diş, dişçi.
Bu da Taha'nın, evet, dişine dolgu yaptırdığımızda güzel durduğu için cesaret belgesiydi bu.
Evet.
Araya karışmış.
Dişini göstereyim mi?
Dişini bayağı bir iki üç tane renk. Hangi renkler vardı Taha'cığım?
Bence mavi vardı, mor vardı, yeşil.
Ee, evet, birkaç tane dolgu yaptırmıştık ve Taha çok uslu durmuştu. Göster bakalım arkadaşlarına.
Evet.
Neler yaptı? Kitap ayracımız.
Evet.
Annoşum, bu neydi? Bu biraz karışmış. Bu hijyen olsun diye, bu virüsten dolayı iple çekiyorduk çeşmemizde. Bir ara biz size fotoğrafını da videolarını da paylaşırız. Çeşmeyi açınca elimizden mikroplar gidiyordu.
Evet.
Bakalım başka neler varmış annoşum. Çok şeyler yaptık da hala biz. Burada makarnaları boyadık, makarnaları yapıştırdık. Tabii bazı <laughs> makarnalar düşüyor çünkü çok önce yapmıştık. Ondan sonra başka neler varmış? Dişimizi güzel fırçalayalım diye bu şekilde resim yapmıştık. <laughs> Kuru fasulye yapıştırmıştık değil mi paşası?
Evet, beyaz görünsün diye.
Evet, akvaryum.
Evet. Balık balık balık.
Daha öncesinde video paylaşmıştık. Çekmek ister misin anneciğim?
Bakın. Evet. üç, iki, bir. Bakın.
Bakın. Gökkuşağı çıkıyor. Evet, aferin sana. Getir bakalım.
Evet.
Koyalım. Başka neler vardı anneşum? Çıkar bakalım.
Başka bu vardı.
Evet, göster arkadaşlarına.
Anneler günüydü miydi?
Yok, bu kandildi. Dua okuyup elimizi açıyorduk değil mi paşası?
He. Evet.
Burada şapkamız var.
Ve
Şöyle bir şapka yapmıştık daha ya.
tavşan şapkası.
Tavşan şapkası, evet. Daha çok var. Biraz hızlı gösterelim. Aa, burada ne vardı paşam? Şöyle gösterelim. Biz Taha ile beraber çizdik ve beraber boyadık arkadaşlar. Sürpriz. İçinden ne çıkacak Taha'cığım? Çekmek ister misin? yirmi üç Nisan'da yapmıştık bunu.
Evet. Oo.
Evet, biraz aşağı indir anneciğim, arkadaşlarım görsün, yüzünü de görsünler. Evet.
Evet.
yüzüncü yılında yapmıştık. Geçen sene yapmıştık. Bunun videosunu da bir ara sizinle paylaşırız.
Evet. Burada da kirpi var.
Evet, kirpini de göster bakalım.
Evet. Gördüğünüz gibi.
Burada da Ramazan da yapmıştık.
Hmm.
Hoş geldin ya şehri Ramazan diye. Şöyle gösterelim.
Bileyim.
Evet. Açar mısın anneciğim, neler çıkacak?
Ay, belki de buyurun.
Aa, on bir ayın sultanı. Süper. Aferin sana paşam ya.
Evet.
Çok etkinliklerimiz var arkadaşlar size. Sırayla yavaş yavaş şöyle gösterelim. Hadi paşam. Bir sen bir ben, hızlı hızlı.
Gördüğünüz gibi burada da aileler var.
Evet, civcivler var.
Evet.
Burada Ne var?
İki, çiçek ve arkadaşları.
Evet. Bu arada <laughs> bunu es geçmeyelim. O zaman Hifaya hamileydi. Taha yapmıştı bunu. Baba civciv, anne civciv, bebek civciv ve Taha civciv.
Evet.
Yaşlılar haftası için yaptığımız resim. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar çok etkinliğimiz var bu arada. Yapardık. Biz Arapça harfleri bu şekilde yazdık.
Harfleri.
Taha'ya öğretmek amaçlı. Şöyle gösterelim. Hepsi yazıyor. Söylüyordu Taha sayıyı içinden bana söylüyordu. Hadi bakalım itfaiye haftasında yapılanlar.
Evet.
Şöyle hızlı hızlı gösterelim.
Verelim.
Balık yapmıştı paşam.
Evet. Koskocaman bir
Köpek balığı yapmış.
Tabi bunu okuldayken yapmıştık.
Evet, onu okuldayken yapmıştın, kreşindeyken. Bunu da evde yapmıştık filmimiz.
Evet.
Arada okulda yaptıkları da karışmış arkadaşlar. Burada kreşinde yaptıkları var.
Evet. Laleler.
Laleler. Burada evde yaptıklarımız, okulda yaptığı. Çok etkinlikler var. Çok. Şöyle gösterelim. Dondurma külahları. Bakalım bakalım. Oo, daha bir sürü şöyle gösterelim. Burada bir sürü var arkadaşlar. Şöyle hafiften yavaş yavaş göstereceğim size.
Evet.
Belki daha bile unutmuş olabilir. Şöyle anneler günü için bana resim boyamıştı paşam. Evde yapmıştık bunları.
Şu an bunlarla.
Burada resim yarışması yapmıştık değil mi anneciğim, hatırladın mı?
Evet.
Hangimiz daha hızlı boyayacak diye şöyle gösterelim size. Burada parmak boyası çalışmamız var. Balonlar yapmıştık. Şöyle gösterelim. Okyanus. El baskısı arkadaşlar bunlar.
Ben de hafiften göstereyim mi?
Hadi bunları göster.
Evet.
Göster bakalım anneciğim.
Evet. Burada mesela bir tane kareler var.
Evet, burada sayıları öğretmiştim Taha'ya. Şekilleri, sayıları, kaç tane olduğunu, kaç şekil olduğunu, kaç gen olduğunu.
Biri.
Evet, bunları da göster paşam. Neler varmış?
Burada da çatal baskısı.
Çatal baskısı. Burada pipetle üfleme baskısı.
Evet.
Şöyle yakından gösterelim.
Adamın
Saç yapmıştık. Ne yapmıştık paşam?
saçlar, saçlar karşı kuruşuk.
Bu neydi peki?
Karpuz. Nom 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 nom.
Evet, parmak boyasıyla yaptığımız şeyler değil mi anneşim bunlar?
Evet, tavus kuşu.
Arkadaşlar bunlar <laughs> biz evde durdukça Taha ile yaptığımız etkinliklerin bazıları.
Evet.
Şöyle hızlı geçelim. Resimler var. Burada sayıları boşluk doldurmalar var. Şöyle bakalım neler varmış burada. Bir değişik. Ha, yapmıştık. Evet, hatırladım bunları.
Hatırladım.
Ama artık öğrendiği için büyük rakamlara geçtiğimiz için hangi renk hangi sayıya boyanması gerektiğini söylemiştim. Burada toplama işlemleri var. Toplayıp kaç tane olduğunu bana yazar mısın demiştim Taha'ya.
Bak bakalım neler varmış, göster arkadaşlarına.
Evet. Burada da bir tane el var.
Evet. Sağ el, sol el olarak anlatmıştım paşama.
Evet.
Burada kreşim açılınca yazmış, daha çok mutlu olacağını söylemiş. Burada mum boyası ile yapmıştık.
Evet.
Arkadaşlar mum boyamız yoktu. Biz de mumu çizdik. Buraya tavşan şeklinde, ayıcık şeklinde Taha sulu boyayla boyamıştı.
Evet. Evet.
Evet, böyle bakalım.
Ve burada da böyle şeyler var.
Oo, çok şöyle hızlı hızlı gösterelim size. Böyle farklı farklı şöyle. Çok şeyleri var Taha'nın. Çok etkinlikleri var arkadaşlar. O yüzden bazılarını böyle hızlı hızlı gösteriyoruz.
Evet.
Göster anneciğim, aç bakalım.
Evet, burada da limon var.
Evet.
Limon da değil, portakal suyu.
Yaprak baskıları.
Burada da ya, burada da şemsiye.
Şemsiyeyi boyamıştın, evet.
Evet.
Taha burada beni çizmiş. Ve karnında İfa'yı çizmiş. Bakalım bakalım başka neler varmış burada. Ya arkadaşlar şöyle gösterelim size. Bir sürü etkinlikler var burada. Şöyle bakın.
Hem de yılların etkinlikleri.
Bir sürü.
Oh, oh.
Çok ama size bir şey daha göstereceğim. Şu şekilde. Sayıları nasıl öğrendiğimizi göstermiştik ya daha önceki videolarımızda. Burada ben adamlar çizdim. Toplama işaretleri koydum. Toplama işaretlerinin sayısı kadar Taha'ya saç çizmesini istedim. beş artı iki kaç yapar dedim. yedi yapar demiş. yedi tane saç eklemiş. iki artı dokuz dedim. on birmiş ve saç eklemiş on bir tane ve çok güzel etkinlikti bu. Taha çok güzel şeyler öğrenmişti. Şöyle gösterelim. Matematikten gidiyoruz. Çok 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 etkinlikleri var Taha'nın.
Evet.
Çok.
Yani size şöyle söyleyeyim, saymakla bitmez.
Evet, çünkü Taha çok sıkılıyor. Sıkıldığı sürece de böyle güzel etkinlikler yapıyoruz. Burada ağacımız var. Palmiye ağacı ve çok güzel. Sayıları o zaman daha yeni öğreniyordu Taha yirmiye kadar ama şimdi yüze kadar İngilizce sayabiliyor.
Evet.
Bir ara onun da videosunu çekeceğiz. Daha çekemedik. Şöyle gösterelim. Trenler çizdik.
Şu.
Bakalım başka neler varmış.
Mesela bu var. Saç yaptığımız şeylerden.
Evet, üflemiştik burada arkadaşlar. Pipetin üstüne bu şekilde huni yapmıştık. Aslında küçük küçük kağıt parçaları koyup Taha'nın üflemesi için üfleyip kağıt parçalarını buradan uçurmasını istemiştim Taha'ya.
Evet.
Onun videoları da var. Arkadaşlar size şöyle bir gösteriş yapalım. Ne kadar etkinlik yaptığımız, <laughs> yani Saymadık ama bir sürü etkinlikleri mevcut burada. Daha bazılarını da attık yani.
Çünkü ne?
Çünkü sığmadı dolabımıza. Değil mi anneşim?
Evet, başka yerlere koyduk.
Evet, şöyle şöyle gösterelim.
Burada da böyle maske var.
Bir sürü maskeleri var paşanın. Evet.
Ağaç adam kostümü.
Şimdi Taha'nın Büşra öğretmeni gelmişti. Büşra öğretmenin ne yaptıklarını da gösterir misin anneciğim?
Tabii ki de. Bunları ben kendim aklıma koydum. Bunlardan yaptık.
Evet, kitap ayracı yapmışlardı. Biri erkek, biri kız, biri Büşra öğretmeni, biri Taha.
Bu arada bunu ben kurdum.
Kurt muydun?
Evet.
Burada uğur böcekleri yapmışlardı.
Ben kurdum bunları aklıma.
Paşam hangisini sen yapmıştın kendi başına?
Bunu.
Bunu mu?
Evet.
Şöyle gösterelim.
Bu arada gözleri öyle olduğuna bakmayın. O evet, oyun oyunumdan bir şeyler yaptım.
Oynar gözler değil mi? Balık yapmışlardı burada. Fıçık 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 fıçık. Evet. Kağıt bar tabaklarla çok güzel olmuştu burada.
Blok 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 blok.
Pomponlar şöyle gösterelim.
Evet.
Burada bir tane palyaço var.
Evet. Başka neler var anne?
Evet. Büşra öğretmeniyle yaptıklarını gösterelim.
Evet.
Başka neler yapmıştın?
Ben de göstereyim mi?
Şunları göster bakalım.
Evet. Gördüğünüz gibi kalpler malpler yaptık.
İp baskısı yapmışlardı.
Burada da böyle
Patates baskısı. Göster paşası. Onlar neydi?
harfleri öğrenmiştim.
Evet, harfleri öğrenmiştik. Bu pandemi sürecinde bayağı bir, değil mi? Karantinada evde kaldığımız sürece Taha ile bayağı etkinlikler yapıldı.
Evet.
Evet, başka neler varmış?
Burada da B harfini yaptım.
Burada da Taha'nın rengarenk kreşinden aldığı ilk karnesi ama maalesef pandemiden dolayı kreşimize gidemiyoruz. Artık eve öğretmeni de gelemiyor. Bundan sonra Taha ile beraber etkinliklerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Taha'nın burada ilk karnesi var değil mi paşam?
Evet.
Anneciğim neler yapmışız neler.
Evet.
Arkadaşlar burada sığdıramadığımız daha birçok, daha gösteremediğimiz birçok etkinlikleri var Taha'nın. Yani size paylaştığımız videolar daha çeyrek çeyreği değil mi anneciğim?
Evet.
Bundan sonra tekrar tekrar çekeceğiz sizlerle. Bir sürü etkinlikler yaptık.
Evet.
Paşası, o zaman ne diyoruz?
Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Taha'mın dediği gibi kanalımıza abone olup videolarımıza beğeni yapmayı.
Görüşürüz. Almayı, beğeni yapmayı unutmayın.
Hoşça kalın.